Evet, iyi akşamlar herkese. Ee, nasılsınız? Dün yayın yapamadık. Niye yapamadık? Çünkü dün gündem yoktu. <laughs> Yani gerçekten gündem yoktu. Bir aksilik olduğu için falan değil. Bildiğiniz gündem yoktu yani doğru düzgün bir şey yoktu. O yüzden yayın yapamadık. Şimdi bugün yapacağız. Ee, gündemdeki meseleleri konuşacağız. Ee, ve tabii biliyorsunuz bir sessizlik hakim. E, magazinsel konular, diğer meseleler falan derken işçiydi, emekliydi, biraz unutuldu. Ee, ama yıl sonuna doğru geliyoruz. Şimdi asgari ücret görüşmeleriyle birlikte bunlar daha da alevlenir diye düşünüyorum değerli izleyenler. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar dileklerimi iletiyorum. Bir de anket açtım. Ankette e, soruyu görebilenler e, sizce İstanbul'u kim kazanacak diye sordum. AK Parti, C H P diye cevaplandırabilirsiniz. Eğer ki ben anketi göremiyorum, anket sorusu görünmüyor diye e, yazanlar var ise onlardan ricam e, bizim iletişim adreslerimize, Twitter adresimize ya da mail adresimize lütfen o göremediğiniz anket kısmını e, ekran görüntüsü alın ve atın. Biz de bunu çözmeye çalışıyoruz. E, hala tabii böyle bir problem var ise. Peki, hoş geldiniz. E, Gökmen Sağlam, Ünal Yahya, Gültekin Şeker, Türkiye hayatın içi, içinden e, izleyicilerimizi görüyorum. Sizlere selamlarımı iletiyorum. Seyit Kaymak selamlar yazmış. Diğer izleyicilerimize de e, hoş geldiniz dileklerimi iletip hemen gündeme hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Ara ara yine sohbete dönüp bir bakacağım. Tabii girmeden önce hatırlatayım, yayını beğenmeyi lütfen unutmayınız. E, artık yani bunu sürekli sürekli hatırlatıyorum. E, sonradan gelen izleyicilerimiz bazen unutabiliyor. Onlar için tekrar hatırlatmış olayım. İYİ Parti'de istifalar sürüyor değerli izleyenler. Valla ben artık İYİ Parti ile ilgili haber yapmaktan e, <laughs> yani hep aynı haberi yapıyoruz dikkat ettiyseniz. Şu milletvekili istifa etti, şu kişi istifa etti, Akşener açıklama yaptı falan diye de bunlar da haber değeri de taşıyor. Yani taşımasa oturup bunları sabah akşam e, konuşmayacağız. İYİ Parti meclise kırk dört kişi girdi, kırk, kırk dört vekil girdi. Şu an otuz sekize düştü vekil sayısı. Daha seçim ne zaman oldu yani, daha üzerinden ne kadar geçti? İYİ Parti Ankara Milletvekili Yüksel Arslan da partisinden istifa etti. Peki neden istifa etti? Niçin istifa etti? Biliyorsunuz bazı İYİ Partili vekiller, birkaç tanesi AK Parti'ye geçmişti. Bazıları ise işte İYİ Parti'nin muhalefete karşı tutumu, C H P'ye karşı tutumunu eleştirmiş, istifa etmişti. Yüksel Arslan da onlardan bir tanesi. Ankara Milletvekili Ankara özelinde bazı açıklamalar yapmış. Ben size açıklamasını özetleyeyim. dört sayfa bir açıklama yayınlamış. Diyor ki ya biz diyor Ankara'da, ben diyor çok uğraştım Ankara'da işbirliği yapılması için.
Bu büyük şehirlerde yine işte Millet İttifakı olarak işbirliği yapılması için, fakat e, bundan bir sonuç alamadım. Özellikle e, Genel Başkanımız işte Meral Akşener'i kastediyor. Meral Akşener'in Uşak'ta yaptığı konuşma sonrası e, istifa kararı aldım diyor. E, şöyle bir örnek vermiş. Ya diyor ki biz Ankara'da hani Mansur Yavaş için e, Mansur Yavaş'ı insanlara anlatıyoruz, vatandaşlara anlatıyoruz. Şöyle iyi başkan, böyle iyi başkan diye. Şimdi ne yapacağız, nasıl yapacağız? Böyle şey olmaz yani bu iktidara yarar gibisinden konuşup partisinden istifa etmiş. İYİ Parti'nin bu tutumu sonrası dökülüyor yani parti işin doğrusu dökülüyor. Hani şöyle bir parti düşünün, yüzde on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmilere kadar oy oranları çıkmış geçtiğimiz yıla kadar. Şimdi ise altılarda yedilerde e, görünüyor. Tabii bunun e, ne kadar olduğu da çok bilinmiyor ama parti gitgide eriyor. Üst üste hatalar üzerine. Artık bu hatalar bilerek mi yapılıyor, bilmeyerek mi yapılıyor bunu bilmiyorum ama şu bir kesin ki İYİ Parti son seçim sonrası ne adım atsa kendisine yaramıyor bu süreç. Onu söylemek lazım. Gazeteci Yavuz Selim Demirağ bir iddiada bulundu. Bence önemli bir iddia. Dikkate almak lazım bu iddiayı. E, diyor ki bakınız e, şöyle bir iddiası var. İYİ Parti'de bazı gruplar, bakın İYİ Parti'de bazı gruplar Meral Akşener sonrası hazırlık yapıyor. Akşener yerel seçimden sonra istifa edebilir. Bazı gruplar yerel seçime yalnız gelelim deyip Akşener sonrası partiyi ele geçirme sevdasındalar diyor. Yani aslında o İYİ Parti'deki bazı grupların hedefi, amacı bu şekilde partiyi yıpratıp bitirip Meral Akşener'i seçim sonrası istifa ettirip kendileri yeni bir oluşuma girmek demeye getiriyor. E, gazeteci Yavuz Selim Demirağ bence önemli bir e, iddiada da bulunuyor. Bu mümkün mü? Mümkün. Neden? Çünkü İYİ Parti'nin e, attığı adımlar yani hiç akıl işi değil. Bunu hep söylüyoruz, her yayında ifade ediyoruz. E, buradan bir grup yapıyor bunu diyor. Bu grup, grubun amacı da kendi işte kendileri bir oluşuma gidecekler. Bu yüzden yapıyorlar diyor. Fatih Altaylı'nın e, bir yorumu oldu e, bu son meselelerle ilgili. Dedi ki İYİ Parti C H P'ye önemli illeri kaybettirmek için bir organizasyona girmiş. Bu yüzden C H P artık ittifak konusunu kapatmalı diyor. Kendi yoluna bakmalı diyor. Yani böyle artık bu saatten sonra İYİ Parti'nin konuşulacak bilmiyorum ne kadar bir şey olur bilemiyorum ama e, en son işte biliyorsunuz Akşener korkak dedi Mansur Yavaş'a, Mansur Yavaş cevap verdi falan ama ne yapsa şu anda İYİ Parti e, lehine gitmiyor süreç. İYİ Parti açısından olumsuz bir tablo karşımıza çıkıyor. Peki bu kısımda son gelişmeleri anlattım. Bir seçim anketi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu seçim anketine artık izleyenler irite olmuş vaziyette, vatandaşlar irite olmuş vaziyette. Biliyorsunuz son on dört Mayıs seçimlerinin en büyük patlayanı anket şirketleri oldu. Seçim anketi yapan şirketler oldu. Birkaç şirketin dışında neredeyse hiçbirisi seçim sonucunu bilemedi. Bu hatırlatmayı yapıp e, seçim anketini paylaşayım. O R C bu pazar milletvekili genel seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sormuş.
AK Parti'nin oy oranı yüzde otuz altı virgül dokuz, C H P yüzde yirmi yedi, M H P yüzde on bir virgül beş, DEM Parti yani H D P eski ismi, H D P yeni ismi DEM Parti sekiz virgül dört, İYİ Parti altı virgül iki, Zafer Partisi iki virgül sekiz, Yeniden Refah Partisi iki virgül dört, TİP bir virgül dört, Büyük Birlik Partisi bir virgül bir olarak çıkmış. Burada dikkat çeken İyi, e, AK Parti'nin özellikle e, bu işte Ö T V zamları falan sonrası oy oranları otuz üç otuz dörtlere kadar düşmüştü. Ciddi bir düşüş vardı. Şimdi bu ankete göre bir toparlama mevcut. E, burada da tabii çok iyi bir strateji güdüyor e, iktidar partisi. Nedir o? E, sürekli ekonomiyi konuşturmamak adına adımlar atıyor. Bununla ilgili gündem çalışmaları yapıyor. E, bunun yanı sıra muhalefetin kendi içerisindeki karışıklığı gündemine alıp vatandaşlara bunları bir ayna şeklinde gösteriyor. Akıllıca bir siyasi strateji güdüyorlar. E, belli ki bu da e, seçimlere de böyle giderse, ekonomi daha da konuşulmazsa iktidara yarayacak gibi görünüyor. Tabii C H P'de bir miktar artış var. Bu artışın bir kısmı e, İYİ Parti'den gelen bir e, artış. E, o da dikkat çekici. M H P son seçimlere nazaran bir puanlık bir artışa gitmiş. Durum bu. Son seçim anketinde yine anketler geldikçe ben sizlerle paylaşacağım. Metropol'ün değerli izleyenler bir e, anketi oldu. Hazır anketlerden bahsetmişken Metropol'ün bu anketini de vermek isterim. E, Türkiye'de gençlerin yüzde otuz dokuz virgül biri yurt dışına yerleşmek istiyor. E, yüzde kırka yakın bir kesim. Yaşamak istediği ülkeler ise yüzde otuz iki virgül yedi ile Almanya'ymış ilk sırada, on bir buçukla Amerika, sekiz virgül sekizde herhangi bir Avrupa ülkesi diye bir anket paylaşılmış. Ee, belki de bu anket şirketleri bilinçli yapıyor demişsiniz Ahmet Bey, onu gördüm. Biraz yorumlarınızı inceleyeceğim bu kısımda. Sonra diğer kısımlara bakacağım. Tamamen yanlış bir anket demişsiniz. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Hani yanlış ama ne yönde? Ee, hangi tarafı fazla gösteriyor, hangi tarafı az gösteriyor şeklinde de yazarsanız e, sevinirim. İstanbul'da sürpriz olabilir. Parti önemli değil, aday önemli demişsiniz e, Kamil Boldas. E, muhalefetin adayı belli. İktidarın adayını sanıyorum ki bahsediyorsunuz. Evet, iktidardan sürpriz bir aday çıkarsa dediğiniz senaryo gerçekleşebilir ama ne oranda gerçekleşir? Bunu aday çıktıktan sonra konuşmak daha doğru olur. Ee, hemen şöyle bir bakıyorum. İstanbul'da İmamoğlu imkansız artık demişsiniz. Mehmet Balcı iyi yayınlar demiş. Sağ olun. Ee, hemen şöyle bir bakıyorum. Hemen hızlı hızlı yorumlarınızı inceliyorum. Seyit Bey e, tabii birkaç yorumuyla trollüyor chat'i. O dikkatimi çekti. AK Parti oyu yüzde yirmi beş oy alır demişsiniz hayatın içinden. Tabii burada dediğiniz şekilde bir senaryo olursa oyun nereye gideceği önemli. AK Parti seçmenleri kime oy verecek? E, İYİ Parti'ye gitmiyor. Görünen tablo o. Yeniden Refah Partisi'ne de gitmiyor. Dediğiniz şey olursa. Yani muhtemelen kalıyor orada o seçmen kitlesi. Ee, AK Parti'de kendisine alternatif e, olan çıkan partileri ya kendisine çekiyor ya da sindiriyor bir şekilde. Yine burada da böyle bir siyaset güdüyor.
Peki devam edelim. Şimdi devam edeceğimiz kısımlardan birisi şu. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi tartışmaları var. Ülkede bir yandan ekonomi düzeltilmeye çalışılıyor. Biz geçenlerde ekonomist Bayram Başaran'la bir ekonomi yayını yapmıştık. Kendisi de söylüyor, hukuku düzeltmeden hiçbir şey olmaz, ekonomi falan düzelmez diyor. Ben de yüzde bir milyon aynı fikirdeyim. İstediğiniz kadar bugün işte faiz kararı falan alındı. E, faiz kararını falan alın, hiçbir şey olmaz. Yani daha kısa bir zaman önce Anayasa Mahkemesi kapatılsın falan diye açıklamalar geliyordu. Neyse, Can Atalay meselesi vardı. Ee, biliyorsunuz hem siyasetten çok ciddi bir baskı vardı Anayasa Mahkemesi'ne. Acaba geri adım atılır mı atılmaz mı diye. Anayasa Mahkemesi ikinci kez Can Atalay'ın tutukluluğuyla ilgili ihlal kararı olduğunu e, açıkladı. Daha önce e, karar şöyle alınmıştı. on beş üye var. E, dokuz, beşe karşı dokuz oyla alınmıştı. Yani bu bir ihlaldir diyenler üyeler on beş, on dört üyeden düzeltiyorum. İhlaldir diyen üye sayısı dokuzdu. Hayır ihlal değildir diyenler beşti. Şu anda o rakam on biri ihlal diye açıklamış, üçü ihlal değil demiş. Yani ikinci kez ihlal kararı çıkıyor. Anayasa Mahkemesi'nden bu sefer ezici bir üstünlükle çıkıyor. E, Can Atalay'ın da tahliye edilmesiyle ilgili girişimler var. Tabii e, tahliye edilecek edilmeyecek mi bilinmiyor ama yine söyleyelim, hangi siyasi görüşe sahip olursanız olun, hangi siyasi partiyi desteklerseniz destekleyin, Anayasa Mahkemesi gibi mahkemeler bu ülkedeki yaşayan tüm vatandaşlara lazım, hukukun üstünlüğü adına. Ee, peki devam edelim. Şimdi biliyorsunuz son dönemlerde Dilan Polat meselesi e, sosyal medyayı iyice bir sallamıştı ve hala konuşuluyor. Hatta Dilan Polat'ın fotoğraf e, çektirdiği, Şampiyonlar Ligi diye fotoğraf çektirdiği bir fenomen tayfası vardı. Onlarla ilgili de birkaç gelişme var. Ama önce şunu paylaşmak isterim. Dilan Polat e, ailesine mektup yazmış. Çok özledim e, sizleri diye. E, hiç iyi değilim, boğuluyorum. E, burada zaman zaman ifadelerini kullanmış. İşte burada dört duvar arasındayız gibisinden e, bir açıklama yapmış. Bir ileri bir geri gidiyoruz, bacaklarım ağrıyor falan gibisinden. E, sosyal medyada bugün biraz bu konuşuldu. E, o bahsedilen fenomenlerin olduğu o fotoğraf karesiyle alakalı da en son e, savcı hani e, tutuklama, e, düzeltiyorum, e, sorgu e, talimatı vermişti. Fakat MASAK e, rapor inceliyor, e, sorgu oluşmamıştı. Tabii herkes şunu sormuştu. E şimdi e, bu fenomenler yurt dışına kaçarsa o zaman ne olacak diye. Yurt dışına kaçamıyorlar. Yurt dışı yasakları var. E, tabii emniyette, emniyetinde gözleri üzerinde. En son biliyorsunuz Eylül Öztürk, e, o da sosyal medya fenomeni, Amerika'ya yerleşmiş kısa, kısa bir zaman önce. Onun da bir takım açıklamaları vardı. Şimdi bu meseleler e, biraz artık soğudu. Çok konuşulmuyor. Vatandaşlar artık bunlarla çok ilgilenmiyor. E, bir dönem bir dönemi kapsadı yani bu. Hani bu son gelişmeyi de kısa bir not halinde sizlerle paylaşmak istedim ve tekrar bir ekonomi meselesine dönmek istiyorum.
Şimdi biliyorsunuz ki geçtiğimiz dönemde faizler artmayacaktı, düşecekti. Ben mi söyledim bunu? Ben söylemedim. Hem bakan söyledi hem Cumhurbaşkanı söyledi. Şimdi ne oldu? Faizler artıyor ama öyle böyle değil. Ee, inanılmaz derecede artıyor. Bugün yine arttı. E, iki yüz elli baz puan arttırıldı. yüzde kırk iki buçuğa kadar faiz yükseltildi. yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç itibariyle e, bu hikayede yanan da vatandaş oldu. E, neden düşürüldü, neden yükseltildi diye doğru düzgün kimse sormadığı, sorgulamadığı için belli bir kesimin dışında daha çok faiz düşürülür, çok faiz yükseltilir. E, bir oyuncağa da çevrilir bu maalesef. İşte o zaman da siz şunu dersiniz, e ben niye zam alamıyorum, niye enflasyon oluyor, niye ekonomi bozuk? İşte bu yüzden oluyor. E, şu anda doğru bir yola girildi ama bunun acı reçetesi vatandaştan çıkarılıyor, çıkarmaya da devam edilecek. E, şu anda size şunu söyleyebilirim, parası olan, e, yani emin olun şu son üç yıllık dört yıllık ekonominin bu kadar dalgalandığı dönemde parası olan yaşadı yani parası olan daha da büyüdü, daha da zenginleşti. Çünkü parası olanlara garanti seçenekler sunuldu. Mesela kur korumalı mevduat gibi paranı yatırıyorsun, korkmana gerek yok. Yani sana her türlü o kar olarak dönecek. Şimdi ise o sistem faize döndü. Paranı yatırıyorsun, faizini alıyorsun, cebine koyuyorsun, çalışmana falan gerek yok. bir milyon, iki milyon lira paran olsa yeter yani. Hani böyle. E, sistem buna evrilmiş dur- durumda. Peki ne oluyor? Acı kimden çıkıyor? E, parası olmayan, bir gelir kaynağı, doğru düzgün bir gelir kaynağı, kaynağı olmayan, birikimi olmayan, e, sadece karnını doyurmaya, gününü geçirmeye e, çalışan vatandaşa zarar oluyor. E, onlar e, bu şekilde e, yaşamaya çalışıyor. Maalesef ülkede şu anda böyle bir süreç hakim. Peki nereye kadar gidecek? E, bu enflasyon ortamı nereye kadar sürecek? Şimdi bugünün esas kahramanı e, Mehmet Şimşek oldu değerli izleyenler. Mehmet Şimşek hem emeklilerle ilgili konuştu hem de ekonomiyle ilgili konuştu. Şimdi ilk olarak ekonomi kısmını bir konuşmak isterim. Mehmet Şimşek bugün e, mecliste konuştu ve dedi ki Türkiye'nin risk primi düşmüştür. Tabii hemen muhalefet vekillerinden cevap geldi. Sayın Bakan yedi yüze kim çıkardı diye. E, gerçekten de böyle yani. Hani bu faiz meselesi gibi işte. Risk neden e, çıktı, neden düştü? Sanki başkası çıkarmış da sonradan başkası düşürmüş gibi cevaplar veriliyor ya. Şu an ekonomide öyle bir tutum var ya. E Y T'de de bu yapılıyor ya biliyorsunuz. E, ya biliyorsun şey deniliyor. Ya emekliye para veremedik, işçiye işte para veremedik falan. Biliyorsunuz deprem oldu, E Y T oldu falan diye sanki bunu bir başkası yapmış gibi anlatılıyor. E, bu sü- sürekli de e, vatandaşa aksettiriliyor. E, bugün mesela Mehmet Şimşek'in böyle bir açıklaması oldu. Sonrasında daha da ilginç e, konuşuydu. E, dedi ki Türkiye'nin dedi paraya ihtiyacı yok.
Şimdi yorumlarınızı yorumlarınıza bakacağım burada ama Mehmet Şimşek diyor ki Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok kardeşim. Yurt dışında para almıyoruz. Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok. Ee, biz kim, hiç kimseden para istemedik. Arzuladığımızdan daha fazla para girişi var zaten diyor Mehmet Şimşek. Para falan lazım değil yani diyor. Tabi burada e, C H P vekili Burcu Köksal hemen bir cevap vermiş. Paraya ihtiyacınız yoksa niye halktan çiftçiler e, çifter çifter vergi alıyorsunuz? Neredeyse bir nefes vergi almadığınız kaldı. Konuşmanıza bakıyorum. Hac e, farz olmuş. Kasaya bakıyorum. Zekata muhtaç diye söylüyor. Dem milletvekili e, Meral Danış Beştaş da diyor ki madem paraya ihtiyacınız yok o zaman niye insanların istediği maaş zamlarını vermiyorsunuz diye iki tane böyle e, haklı yerinde sorular sorulmuş. Yani değil mi? Mesela paraya ihtiyaç yok ise bu Ö T V zamları niye oluyor? Şimdi tekrar yılbaşında gelip gelmeyeceği tartışılıyor falan. E, maaş zammı verilmiyor. Bütçe öne sürülerek maaş zammı verilmi, e, verilmiyor. E, bakan da bir yandan çıkıp diyor ki Türkiye'nin paraya ihtiyacı yok. Yani şimdi burada neden böyle bir cevap veriyor? Türkiye'nin paraya var demesi ile ilgili niye bunu söylüyor? Ben size yorumumu paylaşayım. Türkiye'de para var. Kasada para var. Yani e, fakat bu para harcanmıyor. Neden harcanmıyor? Daha da acı bir şey söyleyeceğim şimdi size. E, Türkiye'deki bu para yabancı yatırımcılara gösterilmek için elde tutuluyor. Yani şu mesaj veriliyor. Bakın bizim kasamızda para var. Korkmayın. Yarın buraya yatırım yaparsanız başınıza kötü bir şey gelirse burada para duruyor. Merak etmeyin. Mesaj bu. Tabii bu yapılırken ne oluyor? Emekliye, işçiye, işte çiftçiye, vatandaşa hem zam verilmiyor hem de bu paranın boyutu daha da arttırılmak için, hacim daha da büyütülmek için daha da çok vergi toplanılıyor. Maalesef acı ama gerçek tablo bu. Acı ama gerçek tablo bu. E, artık e, o yorumu size e, bırakıyorum. Şirketlere verecekler demişsiniz. Evet, bu batmaya yüz tutmuş bazı şirketler var. Ülkeye bir gram faydası olmayan, e, sürekli teşvik alan, bir üretim yapmayan, kendi işlerini götüren e, şirketler var. Tabii bunlar normalde devletin desteği olmasa hemen batacaklar ama e, orada da bir herhalde bir kararsızlık var. Batsınlar mı, devam mı etsinler falan. Herhalde işsizlikten dolayı bir kararsızlık hakim. Ama aradaki o şeyleri temizlemeleri lazım. Yani herkese böyle sınırsız bir destekte verilmemesi e, gerekiyor. E, ne desin, para yok mu desin demişsiniz Fatih Sakızcı. E, işte bu paranın tutulma sebebini ben böyle değerlendiriyorum. Tabii böyle düşünmeyebilirsiniz, farklı düşünebilirsiniz ama benim fikrim bu. Yabancılara e, bizde para var, korkmayın demek için bir mesaj bu. E, emekli battı, millet bak, battı yazmışsınız.
Ee, AK Parti seçmeni Gültekin Şeker demiş ki AK Parti seçmeni ekonomi önemli değil, bir şekilde zam yaparlar diye düşünüyorlar demişsiniz. Seçim ekonomisi. Ee, Deniz Ekin demiş ki tam yorumunuzu okuyamadım. Son birkaç yoruma bakıp sonra emeklilerle ilgili kısma geçeceğim. Peki şimdi Mehmet Şimşek bugün emeklilerle ilgili şunu söyledi. Bir izleteyim size. Zaten çok kısa bir video.
Yıldır çalışanlarımızı, emeklilerimizi, memurlarımızı biz enflasyona ezdirmedik. En düşük, bakın son yirmi bir yılda en düşük memur maaşında reel artış, reel artış, yirmi bir yıllık reel artış memur maaşında yüzde yüz yetmiş dört. Ortalama memur maaş artışında yüzde yüz on bir. Bunlar reel artışlar. Asgari ücrette yüzde iki yüz bir. En düşük emekli aylığında reel, reel. Enflasyon konuşulmaz burada, reel. En düşük emekli aylığıysa reel artış, bakın en düşük emekli aylığının reel artışı yüzde dört yüz elli beş. Sonuç olarak, sonuç olarak çalışanlarımızı, emeklilerimizi hiçbir dönemde enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz. Bakın, ekonomimiz büyüdükçe, refahımız arttıkça daha adil bir şekilde paylaşacağız.
Ya bari ezdirme, e, ezdirmeyeceğiz deseler daha şey olur. Ee, ezdirmedik demek doğru değil. Yani baya baya insanlar ezildiler. Hala ezilmeye de devam ediyorlar. Ama tabii iktidar bunu sürekli ifade edip söylüyor. Sürekli o yani hani iyice daha da insanlar yani irite olsun diye mi söylüyorlar anlamıyorum ama e, bugün bu açıklamalara tepki de vardı doğal olarak. Çünkü ezilmeme durumu falan yok. Baya baya insanlar, vatandaşlar eziliyorlar ve bu ezilme halen sürüyor. Bakalım ee, bakın ayın yirmi biri, yirmi bir Aralık'tayız. Çok bir zaman kalmadı. on günlük bir zaman vardı. E, bu on günlük zaman sonrasında artık bir karar alınacak, bir adım atılacak. E, biz de bunları sizlere öncesinde gelen kulis haberleriyle birlikte paylaşmaya çalışacağız e, değerli izleyenler. Bugün e, Mehmet Şimşek'in açıklamasından sonra size anket sonucunu da paylaşacağım. Sonrasında da bir önemli bir duyurum olacak. Sizce İstanbul'u kim kazanacak diye sormuştum. C H P yüzde altmış dokuz, AK Parti yüzde otuz diye cevaplandırmış. yüz elli bir kişi katılmış ankete. Bugün saat onda yaklaşık, yani bir saati aşkın, çok kısa bir saati aşkın bir sürede Çetin Ateş'le yayınımız olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, dokuz buçukta yapacağız yayını, öyle söyleyeyim. E, unuttum. onda yapıyorduk yayını ama dokuz buçukta yapacağız. Saat dokuz buçukta hepinizi Çetin Ateş'le e, yapı-, yayın yapacağımız e, bu kanala bekliyoruz. Bu videodan da çıkmadan e, ricamız videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Saat dokuz buçukta da e, hepinizi buraya Çetin Ateş'le yapacağımız yayına bekliyorum. Ne konuşacağız? Cevdet Yılmaz'ın açıklamasını, en düşük emekli maaşıyla ilgili verdiği açıklamayı, Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarını ve kulis haberlerini Çetin Ateş'e soracağım. dokuz buçukta hepinizi buraya bekliyorum. Ee, görüşmek üzere tekrardan.